Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün RKS Freccia ile birlikteyiz. RKS Freccia su soğutmalı 150 cc 16.5 beygir bir bloğa sahip. Harika bir motor bloğu var üzerinde. Benim kendisine bir yaklaşık 700 kilometre kadar test etme fırsatım oldu. Bu 700 kilometre içerisinde yaşadığımız hiçbir sorun olmadı. Ben size şimdi motorun detaylı kullanım olaylarından bahsedeyim biraz. Arkadaşlar, arkada böyle bir hazneli amortisörü var. Tabii bu muhtemelen bu yumuşaklık sertlik ayarına çok büyük faydası olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok konforlu bir scooter, maxi scooter. Burada benzin deposu kapağı var. Anahtarsız çalıştırma özelliği var. Şurada bir USB'miz var. Şurada bir torpidomuz var. Torpidomuzda bakın size göstereceğim. Şöyle bir çakmaklığı da mevcut. Yani harika bir şey. Sigara kullananlar için müthiş bir özellik. Kapatalım. Dediğim gibi su soğutmalı bir motor bloğuna sahip. Ön arka ABS mevcut. Yalnız ABS ile ilgili beğenmediğim bir özelliği var. Önde, arkada, özellikle arka çok çabuk devreye giriyor. Yani hemen ABS devreye giriyor ve çok az bastığımızda devreye giriyor. Panik frenlerde özellikle daha çok ön freni kullanıyoruz. Ön fren bildiğiniz gibi ön freni kullanıyoruz ama ön frende de çabuk devreye girme durumu var. Bunlar bir tabii dezavantaj bizim için. Tabii bunlar da gri renk. Bende bunun beyazı var. Bu aynı zamanda bizim galerimizde sattığımız bir ürünümüz. Bu 0 kilometre. Kendim şu anda 0 aldım ben de. 700 kilometreye kadar bir tecrübe etme fırsatı buldum. 500 kilometre bakımını yaptırdık. Önümüzde 1000 kilometre bakımı var. Yanılmıyorsam 2000-2000 gidiyor. 1000 kilometreden sonraki bakım 3000 kilometrede olması lazım. Anahtarsız çalıştırma özelliği mevcut dediğim gibi, alarm özelliği mevcut. Buradan buradaki kontrol tuşundan benzin depo kapağını açabiliyorsunuz. Yalnız benzin depo kapağı elinizde kalıyor, onu da söyleyeyim. O bir handikap. Anahtar şimdi uzakta olduğu için uyarı veriyor, çalıştırmıyor. Motosiklette alarm mevcut. Alarmı olan bir motor. Bu bizim için tabii günümüz şartlarında artık büyük bir artı biliyorsunuz. Çünkü hırsızlığa karşı ciddi bir önlem. Önde böyle ayarlanabilir camı var bunun ama biraz kelek. Yani şunu görüyorsunuz değil mi? Bu kadar. Yani ya şöyle ya şöyle. Ben bunu açıkçası biraz daha böyle bunu yukarı aşağı olması, oynaması taraftarıyım mesela. Yani şu değil de şöyle yukarı kalksaydı en azından burada bir deflektöre ihtiyaç duymazdı bunu kullanacak adam. Şehir dışı yolculuklarda özellikle rüzgar keserdi. Ciddi bir rüzgarı keserdi ama bu şekilde çok da bir rüzgarı kestiğini söyleyemem size. Şurada bir kağıt kalmış. Evet.
CST lastikle geliyor. Orijinal CST lastikle geliyor. Fena değil. Yani lastiklerin yol tutuşu fena değil. Hani tabii kullanım şeyine göre değişir ama çok atraksiyona gelmez. Ama çok atraksiyona gelmeyecekseniz bu CST lastikler sizi bayağı bir süre idare eder. Çok da kötü değil. Onun dışında motorla ilgili bahsetmek istediğim şeyler, mesela bu ayaklıklar sağlam, yani öyle çok da sıkıntılı değil. Çok da hani bu cappuccino'lar gibi falan değil yani, hani o kadar kötü değil. Daha düzgün bir ayaklığı var bu. Daha böyle hissettiriyor, güven veriyor, sağlam olduğunu hissettiriyor. Onun dışında şurada bir ayak koyma yerimiz var, bir de şurada var. Bu da güzel bir düşünce açıkçası. Uzun seyahatlerde buraya da ayağımızı koyunca gayet rahat bir yolculuk yapabiliyoruz. Onun dışında bir diğer aslında bir artısından bahsedeceğim. Işıklarda durduğumuzda ayağımız şu konumda oluyor. Bakın. Şöyle oturduğumda göstereceğim size. Bakın abi, görüyor musun? Bak. Ayağım nerede? Burayı böyle hafif göçük yapmışlar ki vatandaş buna oturduğu zaman böyle ayakları rahat olsun. Bak neredeyse birbirine değdireceğim alttan yani. Görüyor musun? O kadar burayı kavisli yapmışlar. Çok güzel bir düşünce. Şöyle durmuyorum yani. Şöyle duruyorum ve motora daha rahat hakim olabiliyorum. Bu da müthiş bir artı. Onun dışında elektronik göstergesi var. Göstergede hararet var. Hava durumu var. Saat var. Trip metre var. Kilometre zaten var. Onun dışında devir saatimiz var. Bunlar da müthiş güzel özellikler. RKS Freccia dediğim gibi bu ön arka ABS'leriyle, bu ayarlanabilir camıyla, bu elektronik diyorum pardon, bu anahtarsız çalıştırma özelliğiyle, işte hazneli amortisörüyle, müthiş de güzel bir egzoz sesi var. Onu da dinletmek istiyorum size. Hemen anahtarı alayım. Bu özellikleriyle RKS Freccia gerçekten maxi scooter kullanıcıları için iyi bir tercih. Gayet tok, düzgün, böyle harıl harıl güzel bir sesi var. Motorumuz böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.